Karabiga'mızın, Ezine'nin, Geyikli'nin, Terzialan'ın, Lapseki'nin, efendiler, beyefendiler, değerli basın, muhtarlarımız.
Bak il başkanımız da buradayken söyleyeyim. Çanakkale Meydanı'nda hükümet binası için yapılması gereken adımlar vardı. Muhtemelen Türkiye'de tektir. Parası bankadan yatırılmış idareye ama hala proje başlamadı. İstirham ediyorum. Lütfen bunları takip edelim. Parayı biz gönderdik. İçişleri Bakanlığımız parayı gönderdi. Çanakkale'de on üç tane farklı birimimiz, tapudur, nüfustur falan dağınık birimlerde. Toplayın kardeşim bir araya. Projeyi beğenmiyorsanız değiştirin. Yeşilliği arttırın, kırmızıyı arttırın, ne yapıyorsanız yapın. Ama para verip de iş yapmamak olabilir mi ya? İçişleri Bakanlığımız da çok farklı birimlerde çok büyük mesai harcıyoruz. Terör başta bu ülkede kan akmasın, canımız yanmasın diye özel gündemlerimiz oldu. Büyük mesafe kat ettik. Geldiğimiz yerde terörsüz Türkiye olsun diye çok büyük siyasi riskler alarak adımlar atılıyor. Ama altını çiziyorum. Türkiye terörde çok büyük mesafe aldığını terörle mücadelede hatırlatmak istiyorum. Bu ülkenin her türlü teknik imkanı, silahıydı, uçağıydı, helikopteriydi, İHA'sıydı, SİHA'sıydı. Bu konuda örnek bir gelişim sergiledi. Hatta biliyorsunuz Çanakkale bizim gururlarındandır. Kale silahları burada üretiliyor. Buranın firması üretiliyor. Bunlar kıymetli işler. Aynı şekilde kan akmadan yeni bir Türkiye inşa edelim diye de meclisimiz başta olmak üzere büyük mesai harcanıyor. Ayağımız kanıyorsa koşamayız. Önce ayağımıza kanı durduracağız, bantlayacağız, sonra koşacağız. Terörü olmayan Türkiye'de sağlık sistemi mi daha iyidir, terörlü Türkiye'de mi daha iyidir? Terörü olmayan ülkede mi eğitim daha iyidir, olandan mı daha iyidir? Yatırımlar hangisi daha iyidir? Hepsiyle ilgili söylüyorum. Ayağımız kanarken, terör varken bu ülkenin çok fazla oranda koşması mümkün değil. Risk alarak, bazen sabrederek ama işin nihayetinde sonuca odaklanarak mutlaka bu süreci bitirmek zorundayız.
Resul-i Zişan'a selat ve selam olsun. Ya Rabbel Alemin, şu mübarek cuma gününde bir müessesenin, bir ticaret
Bakanım hoş geldin.
Getirmek güzel mi geldi? Merhabalar, hayırlı işler olsun. Kemal abi ne haber? Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Başkanım hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bayağı bir şey bir şey, burası büyük, güzel yer. Evet. iki, dört, altı, yedi tane aldık, tamam mı? Bunu sen al, dağıt arkadaşlar. Hanımefendi, pardon, hanımefendi. Kimin bu?
Ee,
Gözlere bak, gözler aynı. Gözler aynı. İkinizin de aynı. Ben, benim. Neredesin ya? Buradayım. İnşallah dönem bitiminde üçüncü lige çıkma ihtimalimiz var değil mi hala? Güveniyoruz Levent Bey başta olmak üzere tüm ekibe. Şimdi futbol orası, burası.
Kız futbol takımı.
Kız futbol takımı.
Üçüncü ligde mücadele ediyoruz.
Siz de evet. Çok güzel. Tebrik ediyoruz.
Bayağı kadın
futbolu. Daha iyi olsun inşallah. Biz bekliyoruz.
Tamam. Belediye başkanımız, il başkanımız. Ancak biz kulüp başkanları için
Çok güzel. Gelin bakalım.